Bazı milletvekillerinin çok dikkatli olmaları lazım. Susmaları lazım. Bunlardan birisi Özdal Üçer'dir mesela. Van milletvekili. Her yaptığı davranış kötü bir davranış. Her sözü çirkin bir söz. Polise karşı da, vatandaşa karşı da, valiye karşı da çok çirkin saldırılar. Yeri geliyor doktor tokatlıyor. Yeri geliyor polise tokat atmaya kalkıyor.
Polise tokat atma hadisesinden bahsediyor.
Bu çirkinlikler B D P'ye de, çözüm sürecine de, onlardan oy almış halkımıza da yakışan davranışlar değil.
Evet.
Rahatlıkla Özdal Üçer'in ismini verdim ama onun benzeri en az on kişiye de eğer gerçek güçlü bir genel başkansa Sayın Demirtaş'ın da Sayın Kışanak'ın da siz susun Allah aşkına, siz konuşmayın, siz ortalıkta görünmeyin en azından. Sizin yaptığınız tahribatı bu örgüt bile yapamıyor demesi lazım.
Bunlar AK Parti seçmeni karşısında zor durumda bırakmak için yapılmış bir takım eylemler olabilir mi?
on tane amacı olabilir. Bir tanesi o diyelim. Ama bu insanları tahrik etmez mi? Bu nasıl çözüm süreci? Bunlar ne yapmak istiyorlar? Gece yarısı yürüyüş yapıyorlar hükümete doğru. Gece yarısı yürüyüş yapıyorlar polise karşı. Gece yarısı yürüyüş yapıyorlar APO'nun posterleriyle vesaireleriyle. Şiddet içermeyen propagandayı suç olmaktan çıkardık. Bizi pişman etmesinler. Evet, son yaptığımız ceza kanunu değişikliklerinde, terörle mücadele kanunu değişikliklerinde propagandadan içeride dünya kadar adam vardı.
Hı hı.
Burada standardı yükseltelim dedik. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatlarına göre de şiddete yöneltmeyen, silaha yöneltmeyen, teröre yöneltmeyen propagandayı suç olmaktan çıkardık. Bence çok doğru bir şey yaptık. Bu içerideki milletvekiline de yaradı, dışarıdaki siyasetçiye de yaradı. Ama siz böyle her gün kavga, her gün hakaret, her gün dövmek, her gün insanları kötüye sevk etmek yolunu tercih ederseniz bu Türkiye için iyi olmaz ve buna mutlaka bir cevap verilir. Mesela bu arka milletvekillerinin yaptıkları bir fezleke olarak meclise gelse eminim bütün meclis bunların dokunulmazlığını kaldırmak için oy kullanır. Buraya kadar geldi artık. Yani bir kadın milletvekili bir emniyet amirini tokatlamıştı.
Hı.
İstenen nedir? O da karşılık versin.
Oradan bir, bir kaos çıksın.
Birbirine girsin insanlar. Daha çok ölsün, daha çok yaralansın. Ama asil bir davranışta bulundu emniyet amiri. Elini bile kaldırmadı. Gitti tazminat davası açtı. yirmi beş bin lira tazminat oldu. yirmi beş bininde değil ama yaptığının çirkin bir şey olduğunu göstermek istedi emniyet amiri. Mesela ben öyle bir olay karşısında kalsam ben sinirli bir insanım. Yani Allah korusun.
Ne yapacağım belli olmayabilir diyorsunuz.
Veya başka bir insan orada olsa bir askerimize bunu yapabilirler mi? Bir asker buna karşı cüret eden bir insana bir emniyet amiri kadar sabırlı olamaz yani.
Olmayabilir.
Allah korusun.
Bir de eğitimsiz, eğitimsiz birisi de olabilir.
Herkesin bir yapısı var.
Eğitim, emniyet müdürleri, emniyet amirleri iyi eğitim almış kişiler oluyor.
Eğitimsiz birisi olabilir elbette.
Mesela sıradan bir ere yapılabilirdi bu.
Efendim bunlar insan hakları konusunda da psikoloji konusunda da çok iyi eğitim alıyorlar. Saatlerce dil döküyorlar. Adeta yalvarıyorlar. Ona karşı şiddet gösterenlere çok büyük bir sabır gösteriyorlar. Bu olaylar bence mevzii kaldı.
Bunların hepsini önleyecek gücümüz de var. Bunların çözüm sürecine şu anda engel olacak kapasiteleri de yok. Ama milletin sabrını taşırmasınlar. Evet. Bakın bu çözüm sürecine Ege'de, Kuzey'de, Marmara'da, şurada burada yüzde elliler elli beşler seviyesindeki destek şu anda yüzde altmışların üstüne çıktı. Ama unutmayalım Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da bu yüzde seksenlerin üzerinde.
Evet.
Yüzde seksenin üzerinde çözüm sürecine destek olunan bir bölgede bir milletvekili bu kadar agresif davranamaz.
Yani çoğu kendi seçmenleri onlardan bu işin çözülmesini istiyor.
Kendi seçmeni. Arkasına topluyor beş on tane adam, yürüyor, bağırıyor, çağırıyor, öldüreceğim diyor, keseceğim diyor, senin kafanı dağıtırım diyor, kurşun sıkarım diyor. Bir milletvekili. Bu kadar terbiyesizlik olur mu? Bu kadar haddini bilmezlik olur mu?
Hayır, oranın halkı da bu çözümü istiyor. Sizin verdiğiniz oranlar da bunu söylüyor.
Yüzde seksenin üzerinde.
Evet.
Yüzde seksenin üzerinde. En son bu Ramazanlarda giden insanlara herkes köyde, kasabada aman ha, aman şu çözüm süreci başarıya ulaşsın.
Aman diyor.
Ne olur hükümet burada sabırlı olsun, kararlı olsun diyor. Bizim de gittiğimiz yerlerde böyle. Yani üç beş tane insanın yaptığı davranış, çevrenin, halkın davranışı kesinlikle değil.
Yani bölgenin bölgenin siyasal gerçekliği de, sosyal gerçekliği de, ekonomik gerçekliği de barış üzerine odaklanıyor.
Tabii herkes bunu istiyor. Ve çare olarak, büyük bir çare olarak bunu görüyor. Her şey denendi ama bu yol denenememişti. Bu yol denenip tüketilirse başka bir yol bulmak için kaç senemiz geçer bilmiyorum.
Bütün hayaller tükenecek. Evet.
O yüzden her şart olumlu bir noktada ise bütün zorluklarına, bütün travma yaşadığımız travmalara rağmen olumlu bir seyir takip ediyorsa sabırlı olmamız lazım.
İnşallah böyle bir şey olmaz.